Oh be, geldim evime. Ee, işten ayrıldım. <laughs> İşten ayrılmadım aslında. İşten çıktım. Yoksa bu bir Freudian slip miydi? Merhaba. Kafalar karışık. Bugün neden karışık Özgür? Bugün ne iş yapacağım konusunda bazı soru işaretleri var kafamda ve işten geldiğim gibi e, direkt kayda oturdum. E, konuşmaya başlayacağım şimdi de. E, ne iş yapacağım? Şöyle ki, e, bugün çalıştığım, e, aslında bugün çalıştığım yerle ilgili de birkaç şey anlatmak istiyorum. Garip şeyler dinledim bence. E, dinlediğim bazı çalışanların, şeflerin falan yaşam hikayelerini size anlatmak istiyorum. Ee, ama şöyle bir durum oldu her şeyden önce anlatmak istediğim. Ben özünde bir baristayım. Biliyorsunuz bunu daha önce söylemiştim galiba yanlış hatırlamıyorsam. Baterist olduğumu da söylemiştim. Karıştırmayın. Hem bateri çalıyorum hem de kahve yapıyorum. Ee, ben özünde bir baristayım. Ama şu an çalıştığım yerde bir komi olarak çalışıyorum idareten ve kafamda bara geçmek vardı. Ee, burada bu çalıştığım yerde bara geçemeyeceğim neredeyse kesinleşti. Çünkü ihtiyaç yok. Başka e, şeyleri var, franchise'ları var ama franchise'ların da bara, e, baristaya ihtiyacı yok. Şey, pardon. Hem baristaya, evet evet baristaya da bartender'a da barboya da ihtiyaçları yok. Peki ben ne yapacağım? Ben bilmiyorum. Bugün çalıştığım yerde bir arkadaşım geldi. Ee, normal yemek yemeye müşteri olarak geldi. Ee, ve dedi ki işte Özgür işte ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin? Aynen. Vay be komşu olduk dedi. Ben de yandaki işte kafede çalışıyorum dedi. Hemen yanında bir kafe var. Aa dedim çok güzel. İhtiyaç var mı dedim bu arada barista olarak. Galiba var. Yarın ben bir sorayım dedi. Her şey yarın belli olacak. Ee, daha önce maaş muhabbetini, kazanç muhabbetini de konuşmuştuk. Birazcık daha fazla kazanıyor arkadaşım. Ee, tabii ki barista olduğu için falan. Beni de e, oraya alma ihtimali var. Ama benim kafamda iki tane soru işareti var açıkçası. Bir tanesi acaba ben e, oraya girersem göt olur muyum? Çünkü e, yani malum biliyorsunuz işte bir yere işe girdim falan hani ayıp olur mu olmaz mı? Ama daha evraklarımı bile vermedim. Çalışılıp çalışmaya başlayalı bir hafta bile olmayacak bu iş netleştiğinde. Yani e, ben cumartesi günü işe girdim ve şu an perşembe günü aslına baktığımızda. Ve aynı zamanda yapmak istediğim bir iş yani. E, ama yine de insan merak ediyor. Göt olur muyum? Çünkü artık konuştuk, anlaştık. Hani hani bir hukuk da oldu aramızda. Birbirimizi sevdik falan. E, oradaki çalışanlarla falan da aramız iyi oldu yani. E, öyle çok güzel bir durum var. Ama insan yine de bilemiyor. Yani bilemiyor insan. İnsan olduğu için midir bilmiyorum ama İkincisi, ben patlar mıyım? Yani <laughs> şöyle, e, şu an halihazırda bir işim var. E, çok sevsem de sevmesem de, yani ki sevmediğimi de söyleyemem açıkçası. Barista olursam daha konforlu olurum ve benim geleceğim, benim planım için daha uygun olur aslında. Ama bir taraftan da düşünmeden edemiyorum ki burada bir artık yani bir sehem ettik aslına baktığınızda, bir oturduk konuştuk, birlikte bir içtik falan. Ondan dolayı da bir duygusal şey durumu da var yani. Hani duygusallaşıyor insan ister istemez. Ulan ne yapacağız ki yani, buradan da insan gitmek istemiyor. İşin en nihayetinde, yani özünde. Bundan dolayı oluşan bir kafa karışıklığı var bende. Ee, yarın belli olacak. Yani <laughs> siz herhalde izlediğinizde ben çoktan bir karara varmış olacağım yani. Bunu bitirdim galiba. Bu konuyla ilgili şu an diyeceğim bir şey yok galiba. İkinci konuya geçmek istiyorum. İkinci konu da şu ki oradaki insanların nasıl işlere, yani bu işe nasıl girdikleri, neden bu işi yapıyorlar ve e, neredeler, hani neden buradalar falan. İlk önce sizi e, orada tanıştığım en ikonik, en nevi şahsına münhasır karakterle e, anlatmaya başlamak istiyorum. E, adı da Mehmet olsun. Hayır, adı Mehmet olmasın. Adı Kerim. Hadi Kerim olsun, tamam mı? E, Kerim abi garip bir adam. otuzlarının sonlarında e, artık kırklarına merdiven dayamış ve bu baristalık işini, bartenderlık işini bir süredir yapıyormuş. E, kendisi müzikle uğraşmış çok uzun bir süre. Gençliğinde falan çok aşırı müzik sevdası, müzik üretmeye, müzik yapmaya falan çalışmış. Onu kovalamış, başarılı olamamış ve bir bakmış ki yaşı buralara kadar gelmiş, bilmiyorum yani. Kendisinin görünüşü her şeyden ve herkesten nefret ediyor gibi. Tam bir Squidward, bunu ona, ona da, e, ona da söyledim bunu. E, tam bir Squidward ve açıkçası beni birazcık korkutmadı değil. Çünkü ben de müzik yapmak istiyorum. Size daha önce de söylemiştim bunu. Bu beni bayağı bir korkuttu. Acaba ben de böyle mi olacağım? Çünkü besbelli ki hayatından mutlu olan birisi değil. Hayatında mutlu olmamasının başka sebepleri de var. Ama yine de çalıştığı işin bence bu olduğunu düşünüyorum. Yani çalıştığı işin de etkilerinden biri olduğunu düşünüyorum. Sordum ne yapmak istersin, ne iş yapmak istersin diye. Yönetmen olmak isterdim dedi. Ee, yönetim, filmle ilgili bir şeyler yapmak isterdim dedi. Ve bu, bu konuyla ilgili çok da kendine güveniyor. <clears throat> İşte, e, birazcık param olsa aslında yaparım. Ben bu filmi çekebilirim, yönetebilirim e, falan dedi. Dedim abi ama sinema hani işte multidisipliner bir e, alan hani aslında. Yani hani <laughs> Direkt yönetmen olarak girmek istiyor çünkü. Yaparım ben dedi. <laughs> Ben de dedim tamam abi, yani yap, yapabileceksen yap, çok isterim dedi. Sen filmler hakkında ne düşünüyorsun dedi. Dedim benim sinema ile çok da alakam yok aslında. Hani çok bildiğim bir şey değil. Ee, içerisinde değilim. Aa nasıl ya dedi, senin sinemayı emmen lazım. Senin gibi birisinden beklerdim falan dedi. Dedim abi haklısın. Evet <laughs> haklısın yani ama dedim senin sevineceğin bir şey var aslında. Ben sinema işine giriyorum. Evet, burada da açıklama vakti geldi. Bir sinema programı yapmaya başlayacağız. Ee, güzel arkadaşım Yusuf'la birlikte. Ee, kendisini zaten tanıyacaksınız yakında. Büyük ihtimal zaten çoktan tanımış olacaksınız bu videoyu izlerken. Ee, kendisi biraz sinemayı sever, biraz sinemadan anlar ve e, bana filmler izletecek. Her hafta bir film izleyeceğiz birlikte. O seçecek filmi ve ben de konuşacağım. <laughs> Yani birlikte konuşacağız tabii. Sinemadan anlayan, hafiften biraz daha multidisipliner anlayan birisi olarak, ben de hiçbir şey anlamayan birisi olarak konuşacağız. Programımız Sevdalar Sineması yakında geliyor arkadaşlar. İlk filmimiz, ilk filmimiz de hadi sürpriz olsun yani. Ama e, şu anki vizyonda olan bir tane filmin eski bir filmi. E, oradan belki çıkarabilirsiniz. Programımızdan de bahsettik ve Kerim abinin senaryosunu, hikayesini burada bence bırakmanın vakti geldi. Çünkü başka arkadaşlarımız da var. Bir tanesi var, bir arkadaş daha var. O arkadaş e, zaten çok fazla gelmiyor ve bu konuyla ilgili şu an bir sınava hazırlanıyor. Dikey geçiş sınavı şeklinde. E, kendisi bilmem ne tasarım, endüstri tasarım, teknoloji tasarım gibi bir, e, bir iki yıllık bir bölüm okumuş ve mimar olmak istiyormuş. O yüzden dikey geçiş sınavına hazırlanıyormuş. Onun hikayesi aslında çok da şey değil yani. Baktığımızda çok da bir şey yok. Ee, başka bir hanımefendi daha var. Kendisi okulu bırakmış. Neden okulu bıraktığını <laughs> sormadım açıkçası. Çünkü bana ben ona yürüyormuşum gibi davranıyor ve bu beni bayağı rahatsız ediyor. Yani yürümüyorum çünkü sana. Ama böyle bir bilmiyorum, bir hem samimi gibi hem de uzaktan gibi falan dedim. Yok hayır ben yani okey seninle çok da konuşmama gerek yok yani. Peki bir restoranda herhalde yani bir e, mutfak bölümünün olduğu bir yerde mutfaktaki insanların hiç beklemezsiniz değil mi? Başka bir iş yapmak istiyordum ben, sonra kader beni bu yollara düşürdü falan. Var. Çok ilginç derecede. Neredeyse herkes öyle. Bir tane işte e, D J olmak isteyen birisi vardı ki bu da beni çok korkutuyor. Bir tane işte yine müzisyen olmak isteyen birisi vardı. Bu gene beni çok korkutuyor. Pardon, fotoğrafçı, fotoğrafçı, fotoğrafçı olmak istiyordu kendisi e, ve yarı fotoğrafçılık yapıyordu.
Beni ama aralarından üzen bir tane oldu ve aslında en çok dinlediğim e, ve onu dinledikten sonra aslında bu bölümü yapmak istedim. Beni biraz düşündürttü çünkü. Kendisinin adı Emrah. Emrah animasyon tasarımcı olmak istiyormuş ve Eskişehir'i kazanmış ki e, animasyon tasarım <laughs> bölümünün Eskişehir'in özellikle çok zor olduğunu, girme, yani girmesi gerçekten çok zor bir bölüm e, ve animasyon tasarım olarak e, büyük ihtimal Türkiye'nin en özel bölümü. En iyisi kendi alanında. E, kendisi kazanmış bu bölümü. İyi de bir sıralama yapmış işte. E, kazanmış, girmiş. Ama öncesinde şöyle bir şey varmış ki e, işte şey dedi, asgari ücret bin dört yüz liraydı dedi. Bize önceden almamız gereken e, şeylerin bir listesini çıkardılar. beş bin liraydı dedi. beş asgari ücret aşağı yukarı falan dedi. Babası da demiş ki oğlum yani balık baştan kokar. Bize bunlar girdikçe yani soktukça sokacaklar. Yani hani ben şey yapamam oğlum, bunu kaldıramam oğlum demiş. E, Emrah burs falan aramış ama olmamış. Bulamamış. Sonra demiş ki okey yani yapacak bir şey yok. Ben başka bir yolunu bulmalıyım. Dedim neden peki şu an bir restoranda pizza yapıyorsun? Hem de hani iyi bir pizza. Çok güzel pizzalar yapıyor. Benim babam da pizzacıydı dedi. Baba mesleği. Ben de oradan döndüm dedi. Babanın pizzacı olması bu arada vizyoner bir olay. Yani babanın pizza yapması vizyonu yüksek bir hareket. Bundan dolayı babasını tebrik ediyorum. Çünkü İtalyan pizzası yaptığını tahmin ediyorum en azından. Öbür taraftan şöyle bir söz kullandı. Ee, eskiden insanlar birilerini sever ama o kızı sevmezlermiş ya. Sevdiğini alamazmış, aldığını severmiş. Öyle bir söz varmış işte. Ben de aldığımı sevdim ee, dedi. Sonradan sevdim bu pizzacılık işini. Başka çarem yoktu. Sevmek zorundaydım. Ben de sevdim dedi. Çok üzdü beni bu. Çünkü besbelli ki yetenekli bir çocukmuş. Eskişehir'e girmek gerçekten çok zor bir olay. Hiç kolay değil. Şu an girmeye çalışan bir <laughs> yakın bir tanıdığım olduğu için söylüyorum yani. Ee, ve ne kadar yetenekli olduğunu, yani o Emrah'ın ne kadar yetenekli olduğunu <clears throat> o yakın arkadaşımdan tahayyül ede- edebiliyorum. Gerçekten üzücü, dramatik, yapacak bir şey yok. Bu bir hayat ve hayat aslında bizim olmak istediğimiz şey değil. Yani bizi hayat nereye sürüklerse biz de oraya gidiyoruz. Deredeki bir su gibiyiz aslında hayatta. Hayat da derenin kendisi midir yoksa hayat deredeki suların bütünü müdür? Hiçbir bilgim yok, hiçbir fikrim yok. Sadece ee, herkesin dramatik şeyleri var ve herkes her istediğine sahip olamıyor ne yazık ki. Özellikle de meslek gibi senin hayatının çok büyük bir kısmını kapsayacak. Hadi artık bir iki tane e, kariyeri sıkıştırabiliyoruz insan hayatına. Yani bir kariyerden diğer kariyere geçebiliyorsundur belki. Ama bir kariyerinde yine hadi otuz yıl sürdüğünü varsayarsak biraz biraz acı aslına baktığımızda. Seçemiyoruz. Yaptığımız işleri seçemiyoruz. E, ama yani birilerinin pizza yapmasına da ihtiyacı var bu dünyanın. Birilerinin garsonluk, komilik yapmasına da ihtiyacı var. Veya kahve yapmasına da ihtiyacı var, bilmiyorum. Kafalar burada da karışık. Çünkü hayatı tanımlamaya çalıştığında, anlamaya çalıştığında yani işte burada bir çıkmaz oluyor benim hayatımda, benim görüşümde en azından. Eve dönerken gördüğüm arabalar çok lüks. <laughs> Her gün Rolls Royce görüyorum yani ve Rolls Royce görmek, tekrardan söylüyorum adını, Rolls Royce görmek insanı bayağı bir üzüyor. Çünkü keşke ben de bir Rolls Royce'a sahip olsaydım ama olamıyorsun. Çünkü Rolls Royce'a sahip olan kişinin büyük ihtimal babası da Rolls Royce'a sahipti. Ona sahip olmasa da Mercedes'e sahipti. Yani sıfırdan ben kalktım, uyandım. Benim anam babam fakirdi. Normal Ford, işte efendime söyleyeyim daha halk arabası Volkswagen sürüyor ama işte ben artık bir Rolls Royce sahibiyim falan, bunlar olmuyor. Ailenin en fazla iki üç katına çıkabilirsin basamak olarak. İki katı değil yani iki üç basamak üstüne çıkabilirsin veya aşağı yukarı ailenle aynı yerde olursun. Sorarlarsa da Hindistan'daki kast sistemi sadece Hindistan'a aitti ve o da bitti. Yersen. Programımız buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bugün de yine biraz pesimist bir program oldu. Ee, şöyle bir şey diyelim o zaman. Yaptığınız iş ne olursa olsun onu sevmeye bakın. Aldığınızı sevmeye bakın. Yoksa öbür türlü hayat geçmiyor. Bir, iki. Bu hayat uzun. Ee, tabii talihsizlikler olmazsa. İkinci bir kariyer, yan bir kariyer olarak hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Asıl ne yapmak istiyorsanız, hedefiniz neyse, hayaliniz neyse onu yapmaya da devam edin. Belki para için yapmayı bırakırsınız, para kazanmazsınız, belki başka bir şey olur ama onun peşinden gitmeyi sakın bırakmayın. Çünkü bizi insan yapan şey budur. Bunu da deyip kapatmak istiyorum efendim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.